Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord SEHO. Bugün sizlerle önemli bir duyuru değil de Rogue Mortis aldım arkadaşlar. Bropes aldım. Kodda hala haber varmış. Onun da Rogue Mortis aldım. Bakın çok güzel değil mi ya? Ben çok güzel bir kostüm ya. Oyunun en iyi kostümlerinden biri. Yani güzel bir kostüm. Benim en sevdiğim kostüm. Bir de arkadaşlar bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Eski Türkiye birincisi Adonis ile aynı maça denk geldim arkadaşlar. TST Adonis ile aynı maça denk geldim. Gerçek TST Adonis. İsterseniz kulübüne bakın. Bu arada Carla Türkiye birincisiydi. Bakın Carla kupası 30 rütbe falan. Türkiye birincisi eskiden normalde. Carla ama sadece genelde değil. Bayağı iyi bir karakter. Yani Türkiye'de vardı. Türkiye'de sıramada vardı ama düşmüş. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Aşırı mutluyum ya. Adonis de aynı maça denk geldi. Batuhan Aslan'ın da videosuna çıkmıştı Adonis. Hep bahsediyordu. Adonis, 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 Adonis falan hep diyordu. Ben de maça denk geldim. Maçı izleyelim. Adonis'in maçına denk geldim arkadaşlar.
Ne?
Adonis'in maçına denk geldim.
Ayağından başlamışsın.
Wow.
Bir tane Türkiye Prosu'nun maçına denk geldim.
Yeah.
Harbi.
Tamam sen aşk gününe göster.
Tamam.
Wow. Adamlar harbiden yorumuna kalp attı, doğru söylüyor.
9000 şey var.
9000 kupası var oğlum.
Hayır 9000 kupası değil oğlum. 30 rütbe karakteri var. 25 rütbe bütün karakterleri 25 rütbe.
Kaç kupa adam?
Adam az kupa. 22.000 kupa Carla Türkiye sıralamasına vardı. Şu Yebeci'nin evine giden bir tane çocuk var ya. Onunla video çekmişti. Eski Türkiye birincilerinden. Eskiden Türkiye birincisiydi o da.
O adam böyle.
Kaç kupa yapmış en fazla?
Ne? En fazla bilmiyorum. 23.000 falan çok şey yapmamış.
O onlar değil, o onlar.
Mahmut.
Ne?
Sen bu harflerden hangisisin?
Carla eski Türkiye birincisi.
Hangisini istersin?
Mortis ve Carla eski Türkiye birincisi.
Hangi karı bu?
Hayır hayır, şu LGBT'deki.
O ne ki? O ne?
<laughs> Şaka lan şaka, güldü.
Boş ver, boş ver.
Şaka lan şaka.
Evet arkadaşlar güzel bir maçtı, böyle izleyelim. Ben adama fake atıyorum baya.
<laughs> Neyse.
Sen şuraya gider misin? Şuraya gidelim.
Adam da bana fake atıyor.
Ne?
Bizde kaydediliyor mu şu an?
Video kaydediliyor.
Aynen.
Bizim
Gel gel Mahmut, biz gidelim.
sesimiz o zaman geliyor değil mi şu an?
Evet.
Evet geliyor. Şu an ses kaydı alıyorum.
Gel Mahmut, bir şey göstereceğim ben.
Oğlum benim ekran kaydında bir sıkıntı yok. Ses gelmemiş ya.
Mahmut dur, sana bir şey göstereceğim.
Bir sıkıntı var.
Arda dur, oğlum Arda'nın yanında göstermeyeyim oğlum. Videoda ya.
Oha.
<laughs> Yani.
Taşistan kulüplerde hiçbir şey yok onda.
Wow.
Ha.
Hiçbir şey yok ki. Ya gitmiyor.
Adonis oğlum gerçekten çok mutluyum.
Wow.
Rogue Mortis almıştım.
Gelsene oğlum, bir şey göstereceğim.
Burada kalsın işte.
Bakın burada gol atmaya çalışmış havalı trickshot.
YouTube'da bir şey söylesem ne olur?
Tamam tamam, burada bitince söylersin işte.
Gel tamam. Video bitiyor mu Arda? <laughs>
Yok oğlum daha 6 dakika var. Sen göster direkt onu istersen.
Bak.
Video açın. Evet.
Hadi be.
Arkadaşlar bu arada video 10 like bekliyorum. 10 like gelsin yani. 300 abone doğru gidiyoruz. Yakında 300 abone olacağız.
Gelsin abi.
5 abone kaldı.
Bence Zoom'a şöyle bir özellik gelmeli.
Bunun da şey.
Böyle çıkınca, Zoom'dan çıkınca böyle atsın direkt. Böyle direkt Zoom'dan atsın.
Nasıl?
Dersten atsın. Yani dersten çıksın Zoom'dan çıkınca.
Nasıl yani? İyi
İyi olur değil mi?
İyi.
Bence de güzel olur Arda. Özellikle de senin için.
Yani.
Senin iyiliğin için çok güzel olur.
<laughs>
Oha.
Evet.
Wow.
Arkadaşlar Rogue Mortis ya. İyi bir kostüm yani. En sevdiğim kostüm zaten.
Sıcak olmuyor.
Güzel bir kostüm.
Bebek ne oldu?
Neyse savaş yönünden çıkalım arkadaşlar.
Anladım
Diğer adamların kupasına bakmak istiyorum.
Hesap söyleyeyim mi?
Belki onlar da produr ya. Onlar da produr olabilir.
Oğlum daha 6 dakika var, ben sana göstereyim oğlum.
Göster göster.
Anladın mı?
Oğlum hayır, videoda göstermem asla.
Ha, ben anladım.
Kat'i suretle.
Ha, ben anladım şu an ne göstereceğini.
Kat'i suretle. <laughs> Yani hayır. Fotoğraf olarak değil, sadece hangisini seç diye soruyorum.
Aynen.
Hangi harfi seçiyorsun? 4 harf var.
Hangisi? Bir tanesini seç. Diğer adamlar kupası fazla değil galiba.
B.
Fotoğraf alalım bir tane. Videonun kapak fotoğrafı galiba böyle olabilir.
Sen.
Neyse. Ben de bir tane seçeyim. Evet arkadaşlar.
<laughs> Ben sana anlamını söylerim ya.
Güzel bir video oldu. <laughs> Videodan sonra anlatırsın. Bana göster, ben de bir harf seçeyim arkadaşlar.
Seç bir harf.
Hangi, nereden?
Şu 4 harften.
B.
Sen de Mahmut gibi.
Ha.
Evet. <laughs> Oğlum ben size videodan sonra anlatırım.
<laughs> Tamam, ben videodan sonra anlatırım.
Video ne zaman bitiyor?
Ne? Yani şu an maç oynuyorum. Arkadaşlar arkaya ses kaydı alıyorum bu arada. Çünkü videonun sesi gelmemiş.
Maç oynamıyor. Kasıyor oğlum baya.
Çok kasıyor değil mi?
Hayır.
Baksana. Çok kasıyor arkadaşlar ya. Sıkıntı.
Wow.
Wow.
Wow dude.
Ne? Wow ne?
Wow niye? Desene ama wow niye?
İnkılap. İnkılap dersi şey gibi cehenneme gibi ya.
Kim?
İnkılap dersi.
Neden?
Kim de cehenneme girdi?
İnkılap dersi cehenneme gibiydi. Kim oldu oğlum?
Ha.
Ben şimdi ders din.
Ya brr, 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 brr. Bu son değil mi?
Hı?
Yeah.
Wow desene wow niye?
Wow.
Wow ne?
Sen şöyle diyordun, wow niye?
Arkadaşlar 10 like bekliyorum.
Oğlum bu nedir ya?
10 like gelirse. Oo bak hareketimi gördünüz mü? Arkadaşlar onu tekrar alacağım.
Arkadaşlar bu hareketi de görün.
<laughs> Onu tekrar alacağım. Tamam dur. Saniye 5 dakika geçsin.
8 karakter kaldı hala 8.
Tamam 5 dakika geçmiş. Öyle. Şu an 5 dakika geçti. Buraya kadar izleyen çok az kişi var. Yoktur hatta. Buraya kadar izleyen kişiler yoktur ha. Arkadaşlar
Varsa yorumlara yaz. Yorumlara şey yazsın. Ben şeyim.
Beni ye, beni ye, beni ye.
beni ye.
Beni ye ya.
Beni ye yazın.
Hayır, al beni yazın.
Al beni. Bir de beni ye. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara mutlaka beni
Beni ye yazın.
Hashtag al beni, beni ye yapın.
yazın. Aynen hashtag al beni beni ye. Fark etmez, onlardan birini yazın. Acaba buraya kadar kim izlemiş? Bence Behir izlemiştir. Bilmiyorum.
Bence ben izlemişimdir.
Belki kimse izlemez ya.
Dur bir saniye bakalım ne olacak.
Kimse izlemez.
Aa, baksana çok büyük olmadı mı orası?
<laughs>
<laughs>
Oğlum eksi 7 mi yedim ya?
Dur bir saniye remix yapacağım. Olmadı ya.
Arkadaşlar ses kaydı arkadaşlar. Mükemmel kız ya. Parmağım yoruldu.
Kaç dakika kaldı?
A U A 3 dakika sonra kurtuluyoruz gençler.
Bakayım. 3 dakika falan kaldı. Ve gol yedik.
İşte bu.
Aa. Arkadaşlar ne olacağını söyleyeceğim. Şimdi kulübe gireceğim. Yani sonra ikinci kulübe bakacağım.
Wow.
Sonra bir maç daha gireceğim. Aynen.
Wow niye?
Şimdi bir maç daha gireceğim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar?
Wow niye?
Wow ne?
Wow niye?
Şu an maçtayım.
Ben
Yanımda direkt Piper olacak galiba. Aynen Piper. Ben geleceği görebiliyorum arkadaşlar.
Piper. Ama bir sonraki turnuvanın haritası asit gölleri olsun.
Piper'a doğru git. Bak arkadaşlar Piper'a doğru gideceğim ama aksesuar basacak. Bakın Piper'a doğru gideceğim, aksesuar basacak.
Adamın adı Rick.
Bakın arkadaşlar ben geleceği görebiliyorum.
Onun adı Kasap 31.
<laughs>
Benim adım da küçük çocuk. Ama küçük.
Oha.
Küçük şehirli çocuk.
Oha. <laughs> Ay, geç ya. Tamam, buraya kadar izleyen yoktur zaten.
<laughs>
6 dakika 30 saniye olmuş.
İzlerler.
İzlerler.
İzlerlerse hashtag sütlü çörek.
Sütlü çörek yazın. Buraya kadar izliyorsanız sütlü çörek yazın. Sütlü çörek.
Hayır oğlum, beni ye yazın.
Hayır, o 6 dakika.
Beni.
Şu an 7. dakika.
Al beni, al beni.
Al beni.
O 1. 7. 5. mi 4. mi ne dakikadaydı?
5. dakika.
Tamam işte bu da 6. dakikanın şey olsun.
Aynen.
Wow.
Videonun sonuna kadar izleyen de seyik yazsın. Seyik.
Evet, videonun oğlum videonun sonuna kadar izlememişsindir ama burada öğrenmişsindir.
Seyek. S.
Bura Mahmut.
Tamam, burayı keserim.
Yok, kesme oğlum, boşver.
Tamam işte.
Herkese merhaba arkadaşlar.
I like you.
Bugün sizlerle <laughs>
Brawl Stars.
Wow.
George.
Ya. Neyse gel. Devam edelim. Piper.
Zehir öldü.
Aa! <laughs> Güzel oluyor.
Arkadaşlar çok iyi değil mi internet fiber çekiyor.
Güzel sesi değil mi? Taklit yapıyorum bu arada. <laughs> Gerçek değil.
Tamam, 7 dakika oldu. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz
Anam beni seviyor yaz.
anam beni seviyor yazın. Anam beni seviyor. Anam beni seviyor yazın arkadaşlar. Anam beni seviyor.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Öldük.
Wow ne?
Anam beni seviyor. 8 dakikada çok iyi bir şey diyeceğim.
Anam beni seviyor.
Anam beni seviyor yazın arkadaşlar.
Çok sıkıcı oldu.
Çok sıkıcı oldu.
Anam beni.
Çok kısaydı.
Anam beni seviyor. <laughs> Anam beni
<laughs> Çok kısaydı.
<laughs> Ana.
seviyor.
Ali zaten geliyorum ama çok kısaydı.
Çok güzel.
<laughs> Sonra şey oluyor.
Dur. Bir 10 saniye geçsin. Ha arkadaşlar şu an 8.
Aa.
dakikaya giriyoruz, biraz bekleyelim.
Ali Herobrine sana Ali.
Daryl kız olabilir bu arada arkadaşlar. Daryl sıcak.
Arda Herobrine sana abone mi lan?
Bilmem aynen.
Kim?
Abone herhalde.
Kim?
Aynen. Arkadaşlar 8.
Kim?
dakika oldu. Buraya kadar izlediyseniz
Kim sana aboneymiş abi?
Oğlum ya.
Kim sana abone?
buraya kadar izledi. Ya bir durun. Buraya kadar izlediyseniz cep arkadaşıma selam yazın. Neyse hadi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kim?
Görüşmek üzere. Sizi her zaman hadi hoşçakalın. Bay bay.
Abone.